Bir çeşmenin yanına bir destiği koysalar kırk yıl orada dursa da yine dolası değil. Benim muvaffak olmam ancak Allah'ın yardımıyladır. Kur'an'ın bize bildirdiği hakikatlerden biri şudur. Ma asabeke min hasenetin feminallah. Sana gelen her bir iyilik Allah'tandır. Ve ma asabeke min seyyiyetin femin nefsik. Kötülük ise nefsindendir. İnsan bunu değerlendirirken biraz zorlanabiliyor. İyilikler Allah'tan, tamam kabul ettik. Ama bu durumda kötülükler de Allah'tan olmaz mı? Hatıra geliyor. Veya kötülükler nefistense iyilikler de nefisten olması gerekmez mi? Hatıra geliyor. Bunu şöyle anlayabiliriz. Mesela görmemiz için gözü bize veren Allah, görülecek eşyayı yaratan Allah, ışığı yaratan yine Allah. Bu durumda görmek çok güzel bir nimet ama görme nimeti ancak bu üçünün bir araya gelmesiyle oluyor. Üçünü de veren Allah. Böyle olunca görmek Allah'tandır. Ama görmemek, şu an gözümü kapattım, bana verilen bütün bu nimetleri göz ardı etmiş oldum. Böyle olunca görmemek benden oluyor. Diğer işlerimizde bunun gibi. Mesela sabah namazına kalkmak güzel bir nimettir. O vakitte uyanık olmak, Allah'ın huzurunda el pençe divan durmak çok büyük bir nimet. Bunun için bizi var eden Allah, uyandıran O, uyanamamak da var. Öte yandan sağlıklı bir beden, bunu bize veren yine O. Abdest almamız için suyu yaratan O ve hareket edebilecek azaları veren O. Bütün bunları veren O. E, kıldığımız zaman evet biz de bundan hissedar oluyoruz, sevap alıyoruz ama bu iyilik Allah'tandır. Fakat namaza kalkmamak bizdendir. Kişi kalkmamayı tercih ederse ezanı duysa bile kalkmaz ve böyle bir haseneden mahrum kalır. Aynı durumu mesela ilim, ilim öğrenmek orada uygulayabiliriz. Normal şartlar altında Allahü Teala insana ilim öğrenebilme kapasitesi vermiştir. İnsan dünyaya cahil olarak gelir ama devamlı yeni yeni şeyler öğrenebilir. Öğrenmemiz için var olmamız lazım. Bizi var eden Allah. Aklımızın olması lazım. Aklı veren O. Gözümüzün, kulağımızın e, sağlıklı olması lazım. Bunları veren yine O. Bütün bunları veren O olmakla beraber ilim öğrenmemek bizdendir. Yani kişi ilme yönelmiyorsa elbette bir şey öğrenemeyecektir. Veyahut bir takım eften püften kıymeti harbiyesi olmayan şeylerle ömrünü geçirecektir. Hani Yunus Emre demiş ya, bir çeşmenin yanına bir destiği koysalar kırk yıl orada dursa da yine dolası değil.
İşte o destinin dolması için akan suyun altına tutmak gerekiyor. İlim öğrenmek için de ilmin sebeplerine müracaat etmek gerekiyor. Bunu yaptığımızda ilim sahibi oluruz. Ve ilim sahibi olmamızı Allah'ın bir lütfu olarak bileceğiz. Kur'an'ın bize vermiş olduğu edep dersi şudur. Mesela Hazreti Süleyman o kadar nimetlere mazhar, nimetlere mazhar olduğunda "Hâzâ min fadli Rabbi" diyor. Bu Rabbimin lütfundandır. Ve yine bir peygamber terbiyesi Hazreti Şuayb "Ve mâ tevfîgî illâ billah" diyor. Benim muvaffak olmam ancak Allah'ın yardımıyladır. İşte biz Kur'an'dan bu dersi alırsak bütün iyiliklerimizi mevhube olarak görürüz, gururdan kurtuluruz. Bütün seyyiyelerimizi, kötülüklerimizi meksube, kendi kesbimizin karşılığı olarak görürüz. Tövbe istiğfar ederek de onlardan kurtulmaya çalışırız.